Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Bugün çok kıyak bir arabamız var. Artık böyle Şahin Kartal çekmekten dedik ki olmayacak bu iş. Güzel bir arabalar da çekelim. Şimdi Şahin Kartal'a şimdiye kadar herkes binmiştir, herkese hitap ediyor ama tabii bir yerden sonra kendimizi de geliştirmemiz lazım. Abi ben şimdi bu arabayı alacak bir gücüm yok. Maalesef galeride işe başladım. Bir önceki videoda açıkladığım gibi. Maalesef demeyeyim de yani şimdi herkes çalışıyor maaşlı. Bir yere kadar gücümüzün yetmediği yerde çalışmamız şart. Ufak küçük esnaftık. Ekonomi yükseldi. Battık. Gittik. Batmadık da yani paramızın değeri kalmadı. Kötü bir şey değil. Şimdi arabalarla daha çok içli dışlıyım. Sevdiğim işi yapıyorum. Mutluyum. Patronum da yine YouTube'dan tanıştığım bir arkadaşım. Benimle eşit birisi. Onunla da inşallah bir video gelecek. Kendisi biraz utangaç. Abi şimdi daha çeşitli videolar gelecek arabalarla ilgili. Daha çeşit araba gelecek. Hani her çeşit araba var tezgahta. Ve aldığımız, sattığımız nasıl alıyoruz? Biz ihalelerden araba alıyoruz. Mesela ihaleleri çekeceğiz. Onlarla ilgili detay gelecek. Nasıl alınır, nasıl teslim alınır? Aldığımız arabalarda vuruk, kırık, çizik, ezik yerler oluyor. Onları yaptırıyoruz. Daha da çeşitli videolar gelecek inşallah. Biraz daha hem kendimizi hem kanalı geliştireceğiz inşallah. Havalar da güzel oldukça mekanımız, video çekeceğimiz yer burası. Çünkü ben İstanbul'da yaşayanlar bilir, Otoport'ta galericiler sitesindeyim. Burası da en üst katı, en müsait yer. Hava da kötü olursa yine bir kapalı otoparkı var, misafir otoparkı. Artık orada çekeceğiz. Mekanın önemi yok, içeriğin önemi var artık. Yani mekanı beğenmeyen arkadaşlar da mazur görsün. İmkanlarımız bu kadar. Çalışıyoruz. Farklı yerlere gidemiyoruz. Sanayi tarzı videolar devamı gelecek. Ya aldığımız arabaların sanayi işlerini yine ben takip ediyorum. Bunlarla ilgili daha çeşitli videolar gelecek. Bugünkü arabamıza geçeyim. Bugünkü arabamız 2013 model Honda CR-V. 1.6 dizel. Bak Honda ile dizel çok uzak kelimelerdir. Bunu herkes bilir. Honda çünkü çok fazla dizel yapmaz. Sadece bu SUV'larda falan kullanıyor. Bir yeni artık Civic'lerde de çıktı ama çok yaygın değil. Çok da tutulan değil. Sebebi nedir? Abi şimdi bir şey tutulmuyorsa millet böyle bir şey arıyorlar. Hani Honda'nın dizeli kötü bir araba değil hiçbir zaman ama bu arabanın dizeli az olduğu için ustasını bulmak zor. Bir sanayide iş yaptırmak zor. Servisine gitmek zorundasın. Millet almıyor, neden almıyor diye düşüncesinde hani bu arabayı kimse almamış dizel diye. Girmeye korkuyorlar. Yani SUV piyasasında biraz Honda zayıf. Ama çok güzel araba gerçekten. 3-4 gündür ben kullanıyorum. Arabayla durum attığım da olmuştu. Hakikaten beğendiğim bir araba. Neden? Abi şimdi Tiguan da vardı bir arkadaşta. Onunla da kullanmıştım. Yani hani Tiguan böyle Duster, Kadjar falan filan bu arabayla hakikaten boy ölçüşecek bir araba değil. Bu araba gerçekten kaliteli bir araba beyler.
Dediğim gibi Honda'nın dizeli neden böyle hani millet korkuyor? Şöyle örnek vereyim ben size. 2006-2007 Honda Civic Euro kasalarda, yanlışım olmasın 2008'de galiba bir sene üretildi herhalde. Az bir şey geldi. Bu Civic'lerin hibrit motorlusu geldi. Böyle jantları falan da değişik olurdu o Civic'lerin. Böyle insanlar korktu arabadan. Hani alan memnun, kullanmasında da bir problem yok ama en ufak bir seste, arızada, ufak da şeyde gidip sanayi yaptıramıyorsun abi. Satarken de millet korkuyor, ikinci eline zorlanıyorsun. O yüzden bir tık daha hani böyle o zamana daha var. Bizim elektrikli arabaları geliştirmemize daha süre var. O Honda'ları şimdi piyasada bulursun. Normal benzinlerin altında olur. Düşük kilometrede olur. Dediğim gibi ustasını bulamazsın ama servisine yaptırırsın istediğini. Servisine de mesela benzinlisine göre bir nazaran parça beklersin. Çünkü her serviste hibrit araba parçası olmuyor. Her serviste bakmıyor, ustaları ayrı oluyor. Farklı mesela Toyota'nın hibritleri bayağı tuttu. Servisleri yaygın. İnsanlar biraz daha korkmadan yaklaşabiliyor diyeyim. Hibrit güzel bir şey, kullandım. Onunla ilgili bir hibrit arabamız olursa inşallah videosu da gelir. Şimdi bu kendi arabamıza dönelim. Honda CR-V 2013 model araba, dizel manuel. Şimdi dizelinden dediğim gibi insanlar korkuyor ve manuelini de çok tercih etmek istemiyorlar. Ama araba canavar yani. Bu arabanın otomatiğiyle dizeli arasında çok büyük fark var. Biz bu arabayı 190 bin liraya satıyoruz. Arabamızda ağır hasar kaydı var. Piyasasından uygun. Şu an 2013 CR-V olarak en uygun rakam. Ağır hasar kaydı var. Büyük bir taklası ıvır zıvır yok. Tavanı boyasız. Önden bir kazası var. Önden kazanın şöyle açıklamasını yapayım. Arabada ağır hasar kaydı açıklamasını yapayım. Abi ağır hasar kaydı demek şimdi araba perte çıkmış manasına gelmiyor. Bu araba parçası pahalı olan bir araba. İşte mercek farın bilmem tanesi kaç para. LED'leri var. Tamponunda sensörleri var. Bir araba ne kadar doluysa o kadar da aynı şekilde onarımı fazlaya mal oluyor. Örnek veriyorum. Bir sembolün 20 bin lira hasarı ile bir Passat'ın, bir CR-V'nin 20 bin lira hasarı bir olmaz. Çünkü Passat'a bir tampon takıyorlar bilmem kaç paraya, sembole takıyorlar bilmem kaç paraya. Tabii ki de sembolü kötülediğimden değil, aynı sınıf araçlar değil. Ama böyle yüksek arabada yüksek hasar kayıtlarına takılmamak lazım. Bu arabada rakam yazmıyor. Rakam yazmayan hasar kaydı nasıl oluyor? Birçok çeşidi var ama örnek veriyorum, bu araba kaza yaptı. Bu arabanın onarım bedeli 30.000 TL tuttu. Kasko aynı şekilde araç sahibine değer kaybı da ödemek zorunda. Çünkü arabası boyasızken şimdi kazalı olacak. Bunun arasındaki değer kaybını da ödüyor kasko. Kasko bir hesap kitap yapıyor. Ben değer kaybıyla onarım bedelini ödedikten sonra bana zararım olur, karım olur. Ben bu arabayı kazalı alıp arabayı perte çıkarsam, araç sahibine ücretini ödesem, örnek veriyorum bu araba hatası 300 bin lira olsun. Bu araba kaza yaptıktan sonra 30 bin lira onarım bedeli olsun. Bu araba 30-40 bin lira da örnek veriyorum tabii ki de tam net değil.
Bir şey ödemek zorunda, değer kaybı ödemek zorunda. Şimdi bakıyor ki arada 70 bin lira bir fark var. Ben bunu diyor kazalı ne kadara satarım? İşte 250'ye satsam benim 20 bin lira cebimde kalır düşüncesinde. Ben diyor tamam diyor, 300 bin lira oraya veriyor. 250'ye arabayı satıyor. 50 bin lira işte 70 bin lirası da cebinde kalıyor. Yani arada adamı ödeyecek diye 70 lira. 50 lira içeride kalmış oluyor. 20 lira kâra geçmiş oluyor. Kaskonun çalışma şekli böyle. Biraz karışık anlattım. Ben de tam hani biliyorum ama dediğim gibi böyle izah edemedim. Bunu belki bir videoda bir eksperle falan buraya gelip gidiyorlar bir tanışırsak bir profesyonel ağızdan tam kendini böyle tabirleri bilmiyorum yani kaskoda değer kaybı, şu kaybı, bu kaybı. Onları izah edebilecek birisiyle tanışırsak öyle bir videoda çekeriz inşallah. Beyler arabada 4 mevsim 17'lik 0 Michelin lastik var. Bu çok büyük bir avantaj. Bu arabaların 17 lastikleri bayağı pahalı oluyor. Yani örnek veriyorum tanesi bunun 750-800 lira falan vardır. Çelik jantımız var. Honda jantı değil. Bu da güzel bir paradır. Şimdi jant büyüdükçe, lastik büyüdükçe parası da büyüyor. 15'lik jant, 15'lik lastik tanesi 350-400 liraysa 17'lik lastiğin tanesi hakikaten 800 lira 900 liraları buluyor. Ki bu Michelin daha da pahalıdır o paralardan. Hatta üzerine de Cross bir yaklaştır. Cross Climate SUV yazıyor. SUV'a özel bir lastik herhalde. Tam da bilmiyoruz. Bilenler yazabilirler yoruma. Beyler arabada 4 cam otomatik. Tabi araba dolu araba. Allah'ın emri olmazsa olmaz. Şurada işte ayna kitleme tuşumuz var. Arka camları kitleme tuşumuz var. Şurada merkezi kilit tuşumuz var. Elektrikli aynamız var aktif. Şimdi araba ağır hasarlı olması çöpe atacak değiliz. Arabada bakıyorsun sensörlerin hepsi çalışıyor mu? Elektronik aksam çalışıyor mu? Çalışıyor. Gerisinin bir önemi yok. Şu eko tuşu var şurada. Bu eko Renault'lardaki o ekonomi tuşu anlamına gelmiyor. Bu biraz daha işte çevreci salınımı azaltıyor. Yakıt salınımını azaltıyor. Bunu dizel araçlarda kullanıyorlar Honda'ların. Galiba benzinlerinde de var, emin değilim. Daha öğreniyoruz dediğim gibi. Yeni başladık bu işlere. İyi arabaları görmeye çok alışkın değiliz. Burada bir park asistanı var. Kapatılabiliyor. Şurada bir far yıkamamız var. Şurada bir ESP tuşumuz var. İşte otomatik farımız var. Fonksiyonel direksiyonumuz var. Onları içeriden çekelim. Şu en önemlisi yarı deri yarı kumaş bir koltuğumuz var. Aynı zamanda koltuk ısıtmalı arabamız. Beyler bayağı şöyle dolu bir göğsümüz var. Şöyle insana da hani böyle şoföre de hitap ediyor. Şu kontağı kapatayım da dıt dıt ötmesin. Ya da açayım gözüksün hepsi. Şöyle güzel bir CD'li falan filan teybimiz var. Bluetooth'ta falan da bağlanılabiliyor. Dijital klimamız var. Modları falan filan değişik. Ayna ısıtmamız da aynı şekilde burada. Şöyle göstereyim, yaklaştır biraz.
Şurada koltuk ısıtmalarımız var. Ön iki koltukta ısıtma var. Bu çok güzel bir şey abi kışın. Her arabada yani böyle hakikaten insanın hoşuna gidecek bir şey. Start stop düğmemiz var. Ama biz bu arabaya start stopsuz akü taktık. O yüzden start stop kullanmıyoruz. Çok da tavsiye etmiyorum. Start stop aküyü ateşleme sistemini öldürüyor. Onunla ilgili de bir detay çekeriz belki bir gün. Şurada böyle bir gözlüklüğümüz var. Ama gözlüklük farklı da çalışıyor şöyle. Şöyle alıyorsun abi. Böyle aynı oluyor. Kapatıyorsun. Şöyle açıyorsun, gözlüğünü koyuyorsun. Tabii bu gözlükler hiçbir zaman gözlük amacıyla kullanılmaz. Ivır zıvır ne böyle saklanacak bir şey varsa konur. Şurada bir yağmur sensörümüz var. Biraz yaklaştırır mısın aynanın altına? Yağmur sensörümüzün normalde burada bir kapağı olur. Bizim arabamızda yok. Kaybolmuş. Çok da önemi yok. Yağmur sensörümüz aktif çalışıyor. İşte nasıl çalışıyor? Yağmur yağınca, ıslanınca oradan hemen tık tık silecek, kendiliğinden açılıyor. Ondan sonra otomatik kararan dikiz aynamız var. İşte düğmeyle kapatıp açabiliyoruz. Manuel 6 ileri bir vitesimiz var. Şöyle göster. Yani bu arabada da tabii manuel çok tercih meselesi olmaz. Şöyle göstereyim. Güzel bir deri kolçağımız var. Orijinal bunlar. Abi bunu açtın. İçini göster. Şurada bir AUX girişimiz var. Ondan sonra bir USB şurada girişimiz var. Burada tekrar bir çakmaklık girişimiz var kolçağın altında. Bu güzel detay. Arabanın her şeyi aktif bu arada. Yağmur sensörümüz de aktif, koltuk ısıtmamız da aktif. Hani ağır hasarlı arabada çoğunu yapmazlar masraftan kaçınmak için. Bu araba neden ağır hasarlı olmuş? Dediğim gibi önden ufak bir kazadan değer kaybı ödenmemesi için. Farklıları da olabiliyor mu? Olabiliyor şimdi hani ağır hasarlı aynı yalanları söyleyip de daha beter şekilde olan arabalar var. Kesme, birleştirme falan filan. Kesme birleştirme araba da alınır. 2+1 araba da alınır. Alınmaz değil ama yarı parasını alınır abi. Uygun bir rakama alınır. Belki 3'te 2'si bir parasını alınır. Rakam uygunsa yani pertin de altına alman lazım ki o araba pertin perti olmuş oluyor. Beyler bu arabamız dediğim gibi uygun rakamlı. Şurada da mesela çizikler var. Şunları söylemeyi unuttuk göğüste. Ya, ağır hasarlı alınacak bir araba. Bunu zaten iş bilen adam ağır hasarlıya biner çoğu zaman. Satmayı düşünmez. Hani satacağı zaman da yine uygun aldığı için orijinal parasına satmazsa kolay da satılır yani. Baktığın zaman ağır hasarlı parasına verdiğin zaman satılır mı? Satılır abi. Niye satılmasın? Şu an bu arabanın güncel piyasa değeri işte en ucuzu 187 liradan başladı biz baktığımızda. Biz 185'e veriyoruz abi yani. Ağır hasarlı parasına veriyoruz. Tabii ki de pazarlık payı da var. Çöpe mi atacağız abi şimdi dediğim gibi 2013 araba. Bu arabanın orijinali 250 lira bu arada. Ağır hasarlı parasına mı? Ağır hasarlı parasına. Sorunu var mı? Her şey aktif mi? Aktif yani. Şimdi baktığında ağır hasarlı gibi durmuyor araba.
İnşallah beğenirsiniz. Bundan sonra hani böyle bu tarz araçlar tanıtıyoruz. İstediğiniz araba varsa onu da tanıtırız. Modelli arabalarla tabii çalışıyoruz. Modelli arabalar olmayan da sitede bulur çekeriz. Broadway'i bulamıyorum. Broadway topla diyen arkadaş için bulacağım ama bulduğumda da çekeceğim mutlaka. Toros isteyen var. Toros çekeceğiz. Bulursak. Şimdi İstanbul'dayız abi. İstanbul'da yani keşke bulsam da çeksem. Benim de tabii çekmek isterim. Toros da sevdiğim bir araba. Ama Anadolu'da çok olmasına rağmen İstanbul'da yok maalesef. Peki hani düşer alırız da yani. Güzel bir proje yaparız, modifiye ederiz. Bu tarz bir şey yaparız inşallah. Artık çalışıyorum. Öyle her arabaya hani gidip de yapayım da sanayide şöyle böyle, eskiden sanayide vaktimi geçirebiliyordum ama yine şirket arabalarını götürüyorum sanayiye. Dükkan arabaları ile ilgili tabii sanayi videoları da gelecek inşallah. Bu videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.